Xanımlar, bəylər, bir daha sabahınız xeyir, gününüz uğurlu olsun. Yeni bir səhərdə xoş gördük hər biriniz. Az öncə danışdığımız məsələlər, Suriya nümayəndə heyətinin Rusiya səfərinin pərdə arxası məqamları və digər məsələləri politoloq İsmail Cingözlə danışırıq. Türkiyədən bağlanır bizə. İsmail bəy, xoş gördük, sabahınız xeyirli olsun.
Gördük İslam Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Təşəkkür edirik, çox sağ olun vaxtınızı ayırdığınız üçün. Gündəm hazırda Fələstinin tanınması məsələsi. Artıq bir həftədən çoxdur ki, bu məsələ danışılır. Avropa artıq İsrailə bununla bağlı xəbərdarlıqlar eləyib. Artıq belə desək, bu tanınmaqla bağlı olan fikrə qoşulanların sayı da artır. Artıq Kanada, Portuqaliya da deyir ki, biz də Fələstini tanıyacağıq. İsrailə qarşı yaranan bu birliyi bir İsrailə qarşı yaranan bir cəbhə kimi qiymətləndirə bilərikmi bu prosesi? Öncə bunu bu formada quraq. Buyurun.
Şimdi öncelikle şunu söyleyelim ki İsrail'in yapmış olduğu katliam ve soykırımlar artık gizlenemeyecek kadar bütün dünyanın göz önüne çarptı. Çünkü e, İsrail'i koruyan bir batı vardı yıllardır. bin dokuz yüz kırk sekizde kurulduğu günün hemen akabinden itibaren bugüne kadar İsrail'i koruyan, kollayan ve yaptığı her türlü saldırı ve insanlık dışı suçları görmezden gelen bir batı var. Ve mesela Amerika Birleşik Devletleri İsrail ne yaparsa yapsın mutlaka onu koruyacak diye bir algı ve psikolojik yönetim sistemi var. Bununla beraber Amerika dış politikası e, inşasını İsrail'i koruma üzerine yapmış. Avrupa ülkelerinde de aynı şekilde İsrail'i koruyan, kollayan bir politika var. Örneğin Fransa, e, Avrupa ülkelerinde en fazla Yahudi nüfus barındıran ülke olarak göze çıkmakta. Bununla beraber yine Fransa, Müslüman nüfus olarak da Avrupa'da en fazla ülke nüfusu barındırmakta. Dolayısıyla Avrupa'da İsrail'i koruyan, kollayan bir mantık var. bin dokuz yüz kırk beş yani kırk kırk beş o İkinci Dünya Savaşı'nda soykırım e, yapan, yani Yahudilere soykırım yapan Almanya bile e, İsrail'in yaptıklarını görmezden gelen bir politika izlemekte. Ama gelinen süreçte e, özellikle yedi Ekim'den bu yana e, İsrail'in e, bütün dünyanın gözü önünde elli binden fazla ya altmış bine yaklaşan e, çoluk çocuk, kadın demeden, ihtiyar demeden katletmesi artık e, saklanamıyor. Bir de halkta İsrail'e karşı büyük bir tepki var kamuoyu tarafından ve buna da e, Avrupa ve Batı yöneticileri e, baskı yapmakta yöneticilerine, yani kendi hükümetlerine bu konuda baskı yapmakta, gizleyemiyorlar artık. Bu nedenle e, Avrupa ülkelerinde İsrail'i tanıma ve soykırıma karşı durmaları konusunda bir baskı gelmekte. Yakın zamanda ki Eylül ayı olarak e, Açıklandı, zikredildi Fransa ve e, İngiltere tarafından özellikle. Bununla beraber e, baktığımız zaman e, Kanada'dan da mesela baskılar gelmekte. Slovenya İsrail'le e, askeri e, ticaretini kestiğini açıkladı. Örneğin İtalya Başbakanı e, Meloni e, önceki gün e, Filistin, e, İsrail Başbakanı'yla görüşüp e, Netanyahu'ya artık bu katliamları durdur çağrısını bizzat telefonla e, yaptığını beyan etti. E, İspanya, e, İrlanda, e, Slovenya gibi ülkeler e, İsrail'e sesini yükseltmeye başladı. Yani İsrail'in e, yapmış olduğu soykırımlar artık gizlenemeyecek, e, ayyuka çıkmaya başladı. Bu nedenledir ki e, yakın zamanda Filistin'in iki devletli bir sistemle, İsrail'le birlikte iki devletli sistemle o bölgede resmi olarak tanınıp e, uluslararası arenada yerini alması e, düşünülmekte, planlanmakta. Ama niye Eylül ayı diye bir soru geliyor insanın aklına. Biraz zaman verme açısından e, olabilir. Bunca zamandır İsrail'i koruyan, kollayan yöneticiler biraz e, absorbe ediyor. Bu konuyu biraz e, İsrail'e zaman tanıyor gibi algılanabilir.
Ə, təşəkkür edirəm. Növbəti bir sualı isə Türkiyənin Azərbaycanda fövqəladə və səlahiyyətli səfiri Birol Akgün konuşdu. Dedi ki, Ermənistan və Türkiyə sınırının açılması bir sıra səbəblərə bağlı. Belə dedi. Burada sülh müqaviləsi, Zəngəzur dəhlizi kimi məsələlər var dedi. İndi Ermənistanın bu məsələləri gecikdirməsi Ankaradan baxanda necə görünür?
<clears throat> Ermənistan'ın bunu geciktirmesi Ermənistan'ın aleyhine görülmektedir. Çünkü e, gelişmeler Ermənistan'ın aleyhine hareket ediyor. Bunca zamandır Ermenistan yönetimi eğer Azerbaycan'la kalıcı barışı yapsaydı, Türkiye ile normalleşmelere başlasaydı, bugün Ermenistan e, ekonomik durumu çok daha iyi olacaktı. Nüfusu çok daha iyi durumlarda olacaktı. Çünkü her geçen gün nüfusu da erimekte Ermenistan'ın, e, azalmakta, sürekli göç vermekte, e, ekonomisi de çökmekte. Örneğin Bakü, Bakü Tiflis Ceyhan boru hattı e, Ermenistan'dan geçmiş olsaydı, o günkü şartlarda e, Tiflis'ten geçti. E, Ermenistan'dan geçmiş olsaydı buradan yekün miktarda bir e, gelir elde edecekti en basitinden. E, bugün e, Zengezur koridoru açılmış olsa Ermenistan'ın ekonomisine çok büyük katkılar olacak. Ticareti gelişecek en azından. Ama gelinen süreçte Türkiye e, zaten Azerbaycan'la birlikte hareket etmekte. Türkiye alacağı kararda mutlaka Azerbaycan'la birlikte e, önceden kararlaştırılmış bir e, imza atılacağı da hatırdan çıkartılmamalı. Türkiye müstakil, yani Azerbaycan'ı e, kenarda tutarak bir anlaşma zaten imzalamaz. E, duruşu da politikası da bu konuyla e, entegre edilmiş durumda Azerbaycan'la.
E, Türkiye'den bakınca bu barış süreci uzadıkça Ermenistan aleyhine gelişmekte. Olaya Türkiye, Azerbaycan ve Ermenistan dışında e, Amerika'sı, Fransa, Yunanistan, farklı ülkeler de dahil olmak istemektedir. Yani bölge ülkeleri dışında Batı ülkeleri de buraya yerleşerek esasında Ermenistan'ın hak edeceği, kazanacağı gelire ortak olmaya çalışmakta olduklarını biliyoruz. Örneğin Amerika Birleşik Devletleri Zengezur Koridoru'nun işletmesini e, Amerikalı askeri kökenli bir şirketin yönetmesi konusunda teklifte bulunmuştu. Evet. Ve ne dedi? Buradaki gelirin yüzde kırkını Amerika alacak, yüzde otuzunu Yunan, e, Ermenistan alacak, kalan yüzde otuzu da e, paylaştırılacak diye böyle e, tam net olmayan bir açıklama yaptı. Yani <clears throat> Ermenistan'ın kendisinden bile daha fazla bir pay sahibi olacağını Amerika açıkladı. Burada e, Ermenistan'ın bir an önce başa düşüp e, Azerbaycan, Türkiye, Ermenistan üçlüsüyle ve e, İran bu konuya biraz uzak mesafede tutularak, yani hakları biraz daha böyle kısıtlanmış şekilde, belki İran da dahil edilmek suretiyle dörtlü bir konsorsiyumla buranın bir an önce e, halledilmesi gerekiyor. E, Ermenistan'ın Türkiye ve Azerbaycan'dan toprak talep eden anayasa maddelerini, hukuki maddelerini düzeltmesi ve bir an önce normalleşmeye geçmesi lazım. Aksi takdirde Ermenistan hem maddi olarak kaybedecek hem de esasında yok olmakla karşı karşıya, nüfusu sürekli eriyen bir Ermenistan e, o toprakları koruyacak nüfus da askerde bulamayacak yakın zamanda. Türkiye'de böyle görünmektedir ve bir an önce e, Ermenistan hükümetinin e, olumlu adımlar atarak bir an önce masaya oturup Azerbaycan'la e, kalıcı barış sınır tespitlerinin yapılması ve e, Azerbaycan'ın haklı taleplerini yerine getirerek e, imza atması lazım. Zaten Azerbaycan Ermenistan arasında kalıcı barış ve e, sulh imzalanırsa Türkiye ile normalleşmesi kendiliğinden hallolacak zaten.
Evet. İndi Suriyanın nümayəndə heyəti Rusiyaya səfər elədi. Bu konuda istəyirəm danışaq. Bu səfərdən gözləntilər sizcə nələrdir? Bəşər Əsəd məsələsi gündəmə gələ bilərmi?
Orada artık Beşar Esad'ın Suriye'ye geri dönmesi imkansıza yakın. Hı. Çünkü e, halkta tabanı artık kalmadı. Beşar Esad yönetiminin Baba Esad'dan bu yana gelip halka nasıl zulmettiği, o cezaevlerinde insanları nasıl yok ettiği, binlerce insanın yeraltı mahzenlerinde katliam, işkence ve insanlık dışı suçlara nasıl e, Esad yönetiminin e, cevaz verdiği görüldü. Ve e, artık halkta tabanı olmayan bir Esad'ın tekrar geri gönderilmesi, Suriye yönetimine tekrar onu monte edilmesi imkansıza yakın. Yeni bir iç savaş, yeni bir kargaşa çıkar. Şu anda e, mevcut Suriye yönetiminin, Ahmet Eşşara başkanlığındaki mevcut Suriye yönetiminin e, Rusya ile e, normalleşme ve e, muhtemeldir ki e, Suriye topraklarındaki e, Rus üslerinin durumuyla ilgili görüşmelerin olabileceği hatırdan çıkartılmamalı. Çünkü Rusya için o askeri üsler çok önemli. Hem e, Tartus'taki e, askeri üsleri, e, hava e, ve deniz e, üsleri e, Rusya için hayati öneme haiz. E, toprakları dışındaki tek askeri e, limanıydı orası mesela e, Rusya'nın Doğu Akdeniz bölgesinde çıkış noktasıydı. Sıcak denizlere inme hayallerinin bir parçasıydı orası. Muhtemeldir ki Rusya ile Ahmet Eşşara yönetimi, askeri üslerin durumu ve Ahmet Eşşara yönetiminin uluslararası alanda tanınması, dostluk ve işbirliğinin geliştirilmesiyle ilgili bir e, görüşme olacağı muhakkaktır. Bir de Rusya e, Esad yönetimini tekrar geri getirme gibi bir hamle yaparsa Türkiye'yi karşısına almış e, olacağını da e, bilecek, e, görecek e, akla sahiptir e, Rus derin devleti ve Rus devlet aklı. E, e, Putin yönetimi ve Rus yönetimi e, Türkiye'de karşısına almayı bu zamanda cesaret edemeyeceğinden dolayı normalleşme üzerine ve askeri üsler üzerine ve dostluk ve işbirliğinin geliştirilmesi üzerine Suriye-Rusya görüşmesi olacağını söyleyebiliriz.
Aydındır. İsmail bəy, təşəkkür edirəm. Vaxt ayırdınız və çox maraqlı dialoq oldu zənnimcə.
Ben teşekkür ederim.
Minnətdaram.
İyi yayınlar diliyorum.
Təşəkkürlər. Əziz tamaşaçılar, İsmail Cingöz bizimlə idi, politoloq. Bir daha təşəkkürümüzü bildiririk. Türkiyədən bağlantı yaratdıq və belə desək, bütün bu danışdığımız proseslərin əslində Ankaradan necə göründüyünü də bir qədər bilmiş olduq.